Akıllı Şehir Safranbolu. Akıllı Şehir uygulamamızın amacı, ilçemizde hayat standartlarını iyileştirerek şehrin marka değerini yükseltmek ve yaşam kalitesini artırmaktır. Kurulacak sistemle ilçe sınırlarımız içerisinde yaşayan vatandaşlarımız belediyemize gelmeden uygulama aracılığıyla işlemlerini kolayca halledebilecekler. Akıllı şehir projelerimiz arasında Akıllı Şehir Safranbolu mobil uygulaması, hizmet yoğunluk ölçümü, yapay zekayla cadde ve sokakların anlık ihtiyaç takibi, akıllı kent mobilyaları, akıllı duraklar, sıfır atık entegreli sosyal market, akıllı aydınlatma ve güvenlik kameraları, caddelerde ücretsiz Wi-Fi hizmetleri olacak. Ayrıca ilçemize yakışır şekilde merkez dolmuş durağı modernize edilerek işlevsel hale getirilecek, çöp konteynerleri yerin altına alınacaktır.